Selam, bu berbat durumdaki depoyu hayalimdeki stüdyoya dönüştürüyorum. Evime yürüme mesafesinde, kirası aşırı düşük ve kocaman bir alan. Eskiden marketmiş bu arada. Cidden kötü göründüğünün ben de farkındayım ama burada bir potansiyel gördüm ve onu açığa çıkarmak istiyorum. Arkadaşlarımı getirdim, onlara yapacağım projeleri anlattım. Onlar da heyecanlandılar ve biraz da iş kitledim, karlıydım. Sonra hızlıca bir boyacı ayarladık. Tüm deponun duvarlarını kazıdık, boyadık ama yine de böyle çıkan yerler oldu. Oraları tekrar boyamamız gerekti. Egemen'in favori aktivite bu arada duvar boyamak. Daha sonra önceki kiracının içeride bıraktığı çöpleri, çöpler diyorum çünkü çöpten başka bir şey değildi. Onları böyle tek tek parçalayıp bir arabaya attık, gönderdik. Sızdıran muslukları değiştirdik. Bakın yerler berbat durumdaydı. Şimdi bu zemini sıfırdan yapmamız gerekiyor. Başıma açtığım dertleri çözdükten sonra harcı yere döküyoruz ve güzelce yayıyoruz. Şu proje uğrunda şu ayakkabıdan vazgeçmiş oldum. Yapacak bir şey yok. Sonra temizliğe giriyoruz artık. Zemini yapacağız. Resmen dünya yüzeyine bir katman daha eklemişler. Temizleyerek asla çıkmıyor. Kazımamız gerekti. Daha sonra süpürgeliklere bant çekiyoruz çünkü zemini boyayacağız. Böyle açık gri bir renk seçtim. Sonucun çok iyi olacağını düşünüyorum ama bu haftalık bu kadar yeter bence. Çok yoruldum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.